Yemek yiyecek yer bakıyorum da şu anda Şanghay'dayım. Bunlar ördek. Ördek boğazları. Yani benim yiyebileceğim yemekler pek yok burada. Arkadaşlar şu anda Şanghay Bozan'dayız diye salladım ben.
Dongfang Minzu Pudong.
Dongfang Mizu Podan diye bir bölgedeyiz.
Yes.
Burası gökdelenlerin falan olduğu bir yer. Burası merkez mi? Downtown mı burası?
Merkez, merkez, merkez.
Merkez muhtemelen iş merkezleri falan bunlar.
Pudong'un merkezi. Ha, evet.
Koca koca binalar var. Hatta bir kısmı 100 küsür katlıymış şu binalar.
Evet, evet, bulutlar üzerinde şu an.
Sistem buluttan falan gözükmüyor.
Şöyle bir bak, bulut tepeler gözüküyor.
Şöyle bir yavaş yavaş göstereyim etrafı. Burada bir tane kule var. Bu ne kulesi?
Televizyon binası, restoran.
Televizyon binası, o şeyler restoran mı? Küre olan yerler. Küre olan yerler restoran. Yemek muhtemelen orada. Kaça patlar orada bir yemek yesek?
Şey hocam sana bedava biliyorsun.
Tamam. Alaaddin patron yanımızda. Şimdi gideceğiz orada. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Şey manzaralı. Şanghay manzaralı. Evet, şöyle göstereyim tekrar etrafı. Evet, çok fazla Çinli var arkadaşlar burada.
Bir de bunun alt tarafı var. Yani biz üst köprüdeyiz. Yol geçiyor. Şuradan gösteririz.
Evet. Tamam, gösterdik şöyle. Yeter. Ha, bir de şöyle ön kamerayla çekeyim bunu. Böyle koca koca binalar, iş merkezleri falan filan. İstanbul Maslak yani. Ha? Var mı o kadar büyüklüğü?
Şanghay, Şanghay Pudong yani.
Burası Şanghay. Alaaddin biraz bir dakika dur bakayım. Alaaddin biraz bize Şanghay. Doğru mu söylüyorum? Nasıl telaffuzunu?
Olabilir. Şanghay, Şanghay.
Şanghay. Çinler nasıl söylüyor?
Şanghay.
Şanghay. Şanghay'da bilgi alalım Alaaddin. Alaaddin Reis'ten bilgi alıyoruz. Anlat bakalım travel guide.
Arkadaşlar ben yeni geldim. 25 yıl oldu. Çin'i bilmiyor, pek bilmiyorum.
<laughs>
Şanghay yaşanılacak yer. Sözün özü.
Evet. Ben bir şey anlamadım ne dediğinden. 25 yıldır geldi.
Şöyle Savaş geldi bana Manhattan Manhattan anlatıp duruyor. New York, New York. Şimdi ben dedim ki New York'ta ne var kardeş, gel dedim sana bir Pudong göstereyim yeter dedim. Dibi düştü.
Yok yok, alakası yok ama etkilendim yani.
Ha, dibi düşmedi.
Ben Çinlileri öyle tişört, çorap üreten Made in China adamlar sanıyordum da adamlar geyik bir yana ciddi ciddi çok büyük bir gelişme var. Biz Alaaddin'le kuzeye falan da çıktık. Buraya aşağı yukarı 1000 kilometre falan. Yani çok büyük bir sanayileşme var şeyde, Çin'de. Harbiden Çin sağlam, güçlü bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Çünkü Çin bundan, yani gelişim enteresan. Bundan 30 sene önce Çin'de hiçbir bok yoktu ya.
Yani öyle demeyelim de Çin 30 sene önce yeni kalkınıyordu, yeni yapılanıyordu.
Bizim Türkiye ayarında bir ülkeydi belki. Daha kötüydü 30 sene önce.
Evet, biraz daha kötüydü ama 30 yılda dünyanın ikinci süper gücü oldu. Belki önümüz 5-10 yıl sonra dünyanın süper gücü olacak.
<laughs> Yok öyle bir şey olmaz da.
Şimdi evet, olabilir, ben Çin'i sevdiğim için olabilir arkadaşlar.
Ben de Amerika'yı sevdiğim için olmaz diyorum.
O yüzden biz çalışıyoruz. Çin'i süper güç yapacağız.
Biz de Trump işte getirdik, durdurmaya çalışıyoruz şimdi bakalım.
Olmaz olmaz. Çin geliyor, gümbür gümbür geliyor arkadaşlar.
Çinli Alaaddin tabii ki doğal olarak Çin'i savunuyor. Arkadaşlar geyik bir yana bu çok takdir edilesi bir durum. Yani 30 yıl önce Türkiye'den daha kötü durumda olan bir ülke şu anda dünyanın süper güçlerinden biri.
Süper ikinci ekonomisi, süper ikinci ekonomisi.
Ekonomi süper ve benim fark ettiğim şu, her şey
Düzenli, tertipli ve programlı.
düzenli, tertipli, programlı, her şey çok çalışmakla oluyor tabii. Bunun haricinde bir de şey var. Şöyle manzarayı çekelim arkadan. Enteresan bir şey var arkadaşlar burada. Burada biliyorsunuz Çin değil mi Alaaddin, gel yanıma. Çin hala komünizmle yönetilen bir ülke aslında.
Dışarı komünizm, içeride serbest piyasa ekonomisi.
İçeride yine serbest piyasa ekonomisi var ama neticede yine komünizm devam ediyor.
Evet. Evet.
Şu var, çok fazla burada güvenlik önlemi var. Yani trenle, biz hızlı trenle kuzeye gittik. Bilet alırken, bilet almaya giderken bile iki ayrı güvenlikten geçiyorsun. Her yerde kamera var.
Arkadaşlar
Dur bitireyim Alaaddin. Her yerde kamera var. Trende çalışan hostesler, servis yapanlar, herkesin yakasında kamera var. Sürekli kayıt halindeler. Her yerde kamera var. Acayip bir paranoyak durum var Alaaddin. Ne bunun sebebi?
ona paranoyak demeyelim. İnsan sayısı çok fazla, güvenlik öncelikli ve tabii ki bizim de güvenliğimiz için önemli. Yani bu olmazsa olmaz. Çünkü biz şu anda hiç başımız ağrımadan 2000 kilometre gezdik. Kimse bize sıkıntı yapmadı. O da bu güvenlik olaylarından dolayı. Güvenlik her zaman iyidir arkadaşlar.
Ne güvenlik de biraz da abartı yani, şey gibi hissettim ben kendimi lan askeriyede miyiz anasını satayım, hapishanede miyiz gibi filan. Bilmiyorum, belki biz Amerika'da biraz daha alışkınız şeye.
Freedom olayına. Ben açıkçası rahatsız oldum. Bu kadar fazla yani her yerde kamera, kadın konuşuyorsun, çay getiriyor, kamerası seni bir yandan kaydediyor filan. Benim için rahatsız edici bir durum ama Çin'de böyle.
Arkadaşlar Çinler savaşı tanıdı. Burada süperstar olduğu için <laughs> sürekli kayıt halindeler. Sıkıntı yok.
Aynen. Neyse ben alışkınım biliyorsunuz. 500'den fazla video çektim kamera karşısında filan ama enteresan. Burada çünkü olay filan da olmuyor. Değil mi? Oluyorsa da belki duymuyoruz biz yani.
Yani öyle değil, güvenlik her zaman birinci. Ya arkadaşlar sokakta polis de göremezsiniz. Hani bekçi görürsünüz ya, polis de yok. Burada dünyada en rahat yaşayacağınız şehirlerden biri.
Gerçi doğru bak o da dikkatimi çekti. Polis yok sokakta.
Gece 2, gece 3 hiçbir zaman kimse sıkıntı yapmaz. Her zaman güzel bir yer yani yaşamak için.
Polis ne yok abi sokaklarda?
Gerek yok. Bahsetmiş olduğun kamera sistemi, robotik sistemler, sürekli tarama.
Ha, caydırıcılık var. Yani diyor ki olay yaptığın an ben seni her türlü bulurum.
Her zaman evet.
Bulurlar da.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani ben Amerika Çin'e giriş yaparken bile 10 parmağımın izini aldılar filan böyle.
Yani normal yani biz Amerika'ya gider.
Acayip bir şey. Bir Amerika'da bir baş parmağını alıyorlar.
Yeter işte o adamına göre o.
İşte Çin'in teknolojisi çok zayıf arkadaşlar. 10 parmağının da izini alması lazım seni bulması için. Biz bir parmaktan işi bitiriyoruz.
Arkadaşlar Savaş Hoca tam bir Amerikalı. Yok arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım seyahatimiz devam ediyor. Evet, biraz bulunduğumuz yerin arka tarafına geçtik. Kulenin arka tarafına geçtik. Burası evet böyle Times Square tarzı bir yer. Aşağıda nehir var, sahil. Oraya doğru geçiyoruz. Evet, burada barlar falan var. Yabancı da çok bu arada. Burada. Senin orada Alaaddin güneyde yaşıyor. Çin'in en güneyinde yaşıyor. Tayvan adasının karşısında. Yani bizim Antalya gibi bir bölge. Çok da sıcak, nemli bir yer.
Evet.
Orada pek yabancı yok. Çok büyük bir şey olmadığı için, şehir olmadığı için.
Evet.
Orası daha şeydi, bana uygun geliyordu. Orada çok dikkat çekiyordum ben. Burada yani çok yabancı var. Burada fazla dikkat çekmedim.
O yüzden moralim bozuldu değil mi hocam?
Aynen moralim bozuldu. Dedim ben şimdi Çin'e giderim, bütün kızlar üzerime atlar filan. O da olmadı.
Arkadaşlar Çin kızları savaşın tiplerinden hoşlanmıyorlar.
Aynen, aynen.
Çin kızları daha çok minyatür erkeklerden, light erkeklerden hoşlanıyor. Savaş görseler kaçıyorlar.
Kim bu hayvan deyip kaçıyorlar yani. Aynen öyle bir durum var.
Aynen.
Kasları Boşuna yaptık.
Yanlış mekandasın.
Aynen yanlış ya da mekanı yanlış seçtik bilmiyorum. Ama öyle yani Asyalı kızlar korkuyor. Korkar tabii abi. Düşünsene ben şu anda 110 kilo adamım. Yaklaşık 1.90 boyunda bir herifim. Kız şimdi 40-45 kilo.
45 kilo.
45 kilo nedir lan? <laughs> 45 kilo benim bir kolumun ağırlığı. <laughs> Yani ben de olsam tırsarım yani. Normal. Şu durun bakayım şu manzarayı göstereyim size. Evet, telefondan çekim yapıyorum ben. Telefonun ön kamerasını aldık. Burası sahil.
Evet arkadaşlar, burası Pudong, karşısı Puxi.
Kuşi.
Waitan denen yerdeyiz. Karşı binaların çoğu yüzyıllık binalar, eski bankalar, eski...
Ya sallama Alaaddin, şu bina 100 yıl önce kanıyla dolaşıyorlardı burada. Nasıl 100 yıllık bina?
Aynen. Arkadaşlar Şanghay Çin'in en eski meşhur yerlerinden biri olduğu için karşıki binalar aynı bizim Haydarpaşa'daki gotik tarzı eserler gibi karşı binaların hepsi.
Şu şeyler ne abi, ışıklı yerler?
Hepsi işte şu anda otel, iş merkezleri. Eskiden de zaten ya konsolosluk ya da bankalarmış, konsolosluklarmış yani.
Şangay Çin'in en zengin bölgesi. En çok muhtemelen ekonomiye katkısı olan yer.
Finans bölgesi, evet.
Finans bölgesi. Aynen bizim İstanbul'un, Türkiye'nin şeyi lokomotifi olduğu gibi.
Aynen arkadaşlar. Şu anda şöyle düşünün. Üsküdar'dan Köfteci'nin oradan karşıya bakıyormuşuz gibi hissettim ama hiç de öyle bir manzara yok yani.
Yok mu? Dur bakalım.
Bizim orada Deniz Kız Kulesi var.
Aynen bir kız kulesi var ama bizim de mis gibi boğaz kokusu var.
Evet arkadaşlar.
Bunların leş gibi nehri var burada bakın.
Lütfen leş demeyelim. Bu nehrimiz Sarı Nehrimizin bittiği yer arkadaşlar. Denize döküldüğü yer.
Bu nehir şeye, Pasifik'e bağlanıyor değil mi?
Evet. Büyük okyanuslar, büyük okyanuslar.
Burada şey yapılıyor mu peki? Yük gemileri filan transport yapıyor mu burada?
Geçiyor, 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 geçiyor.
Geçiyor mu?
Evet arkadaşlar.
Bunlar da boğaz turu yapan tekneler işte arkadaşlar. Boğaz turu. Böyle manzarayı çekeyim. Ne yüksek yüksek binalar. Alaaddin'i çekeyim. Dondurmacı var burada.
Arkandasın.
Häagen-Dazs. Evet böyle renkli, ışıklı bir yer gece. Evet, Çin metrosundayız. Önde de kapı açılıyor. Normal. Böyle iki kapıdan da giriyoruz.
Arkadaşlar Şanghay'da şu anda Japon restoranındayız. Japon restoranında bakın ne yiyorum. Evet. Zargana yiyorum. <laughs> Burada güzel yemeğimiz var. Zargana benim bildiğiniz üzere en favori yiyeceğim. Zargana. Zargana. Ha? Alaaddin Paso söylüyor bir şeyler.
Savaş Baba doymaz dedi. Balıkları söyledik. Birazdan bulaşık yıkayacağız arkadaşlar.
Aynen, para yok. Birazdan bulaşıkhaneye doğru yol alacağız. Çaktırma paramızın olmadığını. Evet. Balıklar, karides, çiğ balık. Ha. Hi. Hi dedi bize. Evet, durumlar Şanghay'da böyle. Evet, bir parkın içerisindeyim şu anda. Sanırım çimlere basmayın yazıyor. <laughs> Böyle bir park burası. Dolaşıyoruz, keşfetmeye devam ediyoruz. Her yerde koca koca apartmanlar. Ortasında bir park. Yağmur yağmadı henüz. Bugün şanslı gün, geldiğimizden beri ilk defa yağmur yağmıyor. Dur bakalım, yağacak gibi ama yağmaz inşallah. Burası neymiş? Shanghai Natural History Museum. Ha. Şangay Tarih Müzesi'ymiş burası. Belki bir girer içine bakarız ama sevmiyorum müzeleri. Girmeyeceğim arkadaşlar. Evet, parkın içerisine inek heykelleri yapmışlar. İnekler oturuyorlar. Karşıda oturan insan heykelleri. Evet, bunlar Çin'in çayırda otlayan inekleri. Bakın ineğin bile sahtesini yapmışlar. Bizon gibi gerçi bunlar. Evet, şu anda buradayız şu caddede. Burası sanırım Çin'in eski Old Town, eski şehir merkezi, eski evlerin olduğu yer. Yani ilk yerleşim yerlerinden, eskilerden. Sonra etrafına böyle koca koca binalar yapmışlar.
Şu tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım orada neler var. Orada arkamda adam işiyordu sokakta. <laughs> Evet, burası sanırım aynen tahmin ettiğim gibi eski evler. Çünkü kapıların önlerine duvar örmüşler. Yani ana kapı, giriş kapılarına. Evet. İlk eski town burası tahmin ediyorum. Eski evler var. Evet, aynen öyle. Eski town'un olduğu yer bu. Shanghai'ın ilk merkezi yeri, downtown'u. Evet, burada gençler basketbol oynuyorlar. Evet, burası Balıkçılar Çarşısı sanırım. Balık satıyorlar. Evet, aynen Balıkçılar Çarşısı. Karidesler, istiridyeler, yılan balığı. Evet, Balıkçılar Çarşısı. Karşıda böyle bir yer var. Evet. Evet, aynen Balıkçılar Çarşısı burada arkadaşlar. Bol bol deniz ürünlerinin satıldığı sıra sıra böyle dükkanlar. Bunlar aynen tahmin ettiğim gibi Şanghay'ın eski bir mahallesi burası. Daha sonradan böyle binalar falan yapılmış ama eski town burası anladığım kadarıyla. Evet, kasap var, et filan var. Ama genelde karşısı hep Balıkçılar Çarşısı, sıra sıra balıkçılar var. Burada acayip acayip şeyler var. Burada bunlar ne bilmiyorum. Tavuğa benziyor, ördek olabilir. Fare olabilir. Allah, her şey olabilir burada. Şu siyah şey neymiş acaba? Burası bayağı yerel bir yer. Turistik değil. Çin, İngilizce hiçbir şey yok. Her şey Çince. Evet, burada böyle balıklar var. Enteresan böcekler var burada.
Hareket eden böcekler, karidesler. Arkadaşlar burası dediğim gibi Old Town belli. Eskisi şeyler, binalar. Her yerde kablolar, elektrik, telefon kabloları falan böyle gidiyor. Çamaşırlarını asmışlar, alt taraflar. Ufak ufak dükkanlar. Böyle acayip daracık bir sokak var, şöyle evler var. Girsem mi buraya? Buradan girip öbür taraftan mı çıksam bilmiyorum. Neymiş burası? Bir şeyler yazıyor burada ama. Eski evlerin olduğu yer. Kindergarten'miş bu yan taraf. Ha, Kindergarten'ı anladık. <laughs> Evet, aynen öyle. Şu tarafa, ana caddeye doğru yürüyorum. Arkadaşlar şu anda Çin'in bayağı kuzeyindeyiz. Bir Uygur restoranındayız. Uygurlar biliyorsunuz bizim Türk kültürü, Orta Asya kültürü. 10 numara yemekler var. Hemen yediğimiz yemekleri size tanıtayım. Alaaddin, bu ne?
Tabii ki bu kuzu but.
Kuzu budu. Çok güzel pilavımız var.
Bu yine kuzulu pilavımız var.
Kuzulu pilavımız var.
Güzel bir etimiz var. Büyük et.
Etimiz var.
Hemen burada dapanç dediğimiz güzel bir tavuğumuz var. Tavuk tandır dapancı.
Ne bunun ismi? Dahante. Dahancı. Bu ne?
Burada güzel bir makarnamız var. El erişte makarnamız var.
Makarnamız var, noodle tarzı. Burada kuzu şişimiz var.
Kuzu şişimiz var.
10 numara yoğurdumuz var.
Ve yoğurdumuz var.
Aynen. Biz aslında şu anda bir toplantı yapıyoruz. Hem iş toplantısı hem yemek bir arada götürüyoruz. Harbiden yemekler 10 numara. Herkese bol şans.